Evet, soru. sıfır ile on arasındaki sayılardan tek olanları ekrana yazdıran programın kodları. Tabii ki Python ile. yirmi beşinci sorumuz. sıfır ile on arasındaki sayılardan tek olanları ekrana yazdırma kodları. Bu soruda kullanıcıyla hiçbir işimiz yok. Ee, başlangıç belli, bitiş belli, koşul belli, hepsi belli. Ee, belirli bir aralıktan bahsettiği için, yani mesela sıfır ile on arasındakilerden bahsettiği için e, döngü kullanmamız gerekiyor. sıfır ile on arasındaki sayılardan tek olanları dediği için, yani burada da bir şart var. sıfır ile on arasındaki sayıların tek olanlarını istediği için de if kullanımı mevcut. Yani hem döngü kullanılacak hem if kullanımı mevcut. Öncelikle while döngüsü veya for döngüsü ikisi de kullanılabilir. While döngüsüyle de çözelim bunu. While döngüsü kullanıyorsak mutlaka bir tane bir e, sayaç kullanırız. Bu bizim e, döngümüzün başladığı değeri vermek için kullandığımız bir değişken. sıfır dediği için bizi sayacımızı sıfır ile on arası dediği için sayacımızın ilk değerini sıfır olarak verdik. Sonra döngüyü kuruyorum. While sayaç küçük olduğu sürece ondan. Şuraya bir şart yazdım. While döngüsünün kullanımı da zaten bu şekilde. Şu şart, şuraya yazdığım şart doğru olduğu sürece alta yazacağım kodları çalışacak. Şart doğru olduğu sürece. Şartımız ne? Sayacın sayaç ondan küçük olduğu sürece. Yani sayacımız ondan küçük olduğu sürece altına yazacağım kodları yapacak. Yani şuraya. Sayacım sıfır ile on arasındayken bu kez sayacım tek mi diye bakacağım. Onu bakarken de e, mod operatörümüz vardı bizim. Bir sayının tek mi çift mi veyahut da herhangi bir sayıya bölünüp bölünmediğini e, bulduğumuz bir e, fonksiyon, mod alma fonksiyonu. Şu şekilde kullanıyoruz. Sayaç işareti yüzde işareti mod iki. Bunu dediğimde aslında ben diyorum ki Sayaç sıfır ya. sıfır ikiye bölündüğünde kalanı bire eşit mi? bire eşitse o zaman bu sayı benim için tektir. Bunu ekrana yaz. Yani şurada da aslında demiş olduğum şey sayaç tek mi? Bir başka deyişle sayacı ikiye böldüğümüzde bölündüğünde kalan bire eşit mi diye sormuş oluyoruz. Yani ben herhangi bir sayıyı ikiye böldüğümde, mesela beşi ikiye böldüğümde o sayı e, o sayıdan kalan ya sıfırdır ya da birdir. Mesela beşi ikiye böldüm, kalan bir. E, altıyı ikiye bölmüş olsaydım o zaman da kalan mesela ne olmuş olacaktı? altıya altı, sıfır, kalan sıfır. Yani yediyi ikiye böldüğümde kalan mesela bir, sekizi ikiye böldüğümde sıfır. Yani herhangi bir sayıyı ikiye böldüğümde kalan ya sıfırdır ya birdir. Kalan sıfırsa o sayı bizim için çifttir. Kalan bir ise o sayı bizim için tektir diyoruz. Evet, bunun koşulunu yaptık zaten. Kalan bir ise bunu ekrana yazdıracağız. Yani sayaç tek olduğunca ekrana yazacak. Tek olmadığı zaman hiçbir şey yapmayacak. Ve sayacı da her seferinde, her kontrolden sonra bir artırmamız lazım ki belirli bir süre sonra döngümüz bitebilsin. Şunu yazmazsam eğer e, sürekli program kilitlenir. Bir şekilde döngünün dışına çıkmam lazım. Çalıştırıyorum. Evet, sıfır ile on arasındakilerden tek olanları bakın yazdırmış oldu. bir, üç, beş, yedi, dokuz. Mesela sıfır ile yüz arasındaki sayıları tek olanları isteseydi o zaman ne yapacaktım? Şu sayacın bittiği kısmı yüz yapacaktım. İşte o zaman birden yüze kadar olan tüm tek sayıları burada gördüğümüz gibi ekrana yazdırmış olacaktı. Gelelim diğer bir soruya. yirmi dördüncü soru. Birinci sınav ve ikinci sınav notu girilen öğrencinin not ortalamasını bulup not ortalaması elliden küçükse kaldı, elliden büyükse geçti yazdıran program. Klasik e, geçti kaldı işleminin yapıldığı program.
İki adet not alıp bunların ortalamasını bul ve ortalama elliden şöyle ortalama elliden küçükse kaldı, büyükse geçti yazdır. Öncelikle iki adet not alacağız kullanıcıdan. Not bir diyelim. Yine matematiksel işlemlerde kullanacağımız için alacağım notu int yani tam sayıya dönüştürüyorum kullanıcıdan aldığım notu. Diyorum ki birinci sınav notu gir. Aynı işlemi not iki yani ikinci sınav notu için de yapacağım. İkinci sınav notu gir. Daha sonra notları kullanıcıdan aldıktan sonra ortalamayı bulmam lazım. Ortalama diye bir değişkene tanımlıyorum. Değişkene diyorum ki not bir artı not iki bölü iki. Tabii ki notlar ne olmalı? Parantez içinde olmalı. Ortalamayı da buldum. İşlem bitti mi? Bitmedi. Bu kez ne var? Bir şart var. Ortalama elliden küçükse kaldı, büyükse geçti yazdıracak. Ve bir if kullanımı var. If ortalama elliden küçükse. Burada demiş olduğum ifade ortalama elliden küçükse küçükse ne yapmasını istiyorsam onu buraya yapıyorum. Diyorum ki print kaldı. Ortalaması elliden küçükse kaldı yazdıracak. Değilse else diyoruz ona da. Print geçti. Evet, şurayı yorum satırı haline alayım artık. Her seferinde tekrar tekrar çalışmasın. Evet. Kullanıcıdan çalıştırayım. Birinci sınav notunu alıyorum. elli altı, seksen beş geçti. Hatta hani e, ortalamayı da yazsın. Nereye yazsın? Şuraya bir yere ortalamayı da yazsın. Ortalamanız desin. Dışına ortalamayı da yazsın. Yani iki notun ortalamasını şuraya alta yazsın. seksen beş, elli dört ortalamayı yazdı ve geçip kaldığını da şuraya belirtmiş oldu.